Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün güneşli bir hava. Ee, bundan on gün önce sizlerle YouTube'da video paylaşmıştım. Ve bu videoyu Sayın Şafak Ağustoslu Bey'in sitesinde de yazmıştım. Açıklayıcı bir yazıyla siteye koymuştum. Şimdi arkadaşlar, bu video besleme devreleri ve ayarlanabilir besleme devresi üzerineydi. Bu da onun devamı olarak o besleme devresi üç amper sınırlıydı. Bunu zaman zaman Facebook'ta da tartışmalarını görüp transistörlerin ilavesiyle artırılabilip artırılamayacağını. Tabii artırılabilir. <clears throat> Ben bunun deneyini yaptım. Bu deneyi sizlerle paylaşıyorum. Ee, kullandığım transistör iki tane. Ee, bir tanesi M J sıfır bir Darlington, e, yirmi beş sıfır bir Darlington. Bir tanesi B D üç yüz on iki normal transistör. Bu transistörler on amper. Ee, bu on amper <clears throat> çeken transistörlerin ikisini birlikte kullanınca e, transistör başı beş amper yapar. E, bu durumda e, yani on amperi aşan e, akım almak mümkün. Benim yapmış olduğum daha önceki devrede kullandığım e, e, aslında stabilizatör olarak zener vazifesi gören L M üç yüz on yedi ayarlayıcı. E, burada görmüş olduğunuz gibi. Burada bu e, entegrenin yalnızca <clears throat> zener gibi e, ayarlayıcı ve e, voltaj düşürücü etkisi var. Akım sınırlayıcısı zaten içinde otomatik. E, fakat e, transistörleri ilave ettiğimiz zaman tabii bu akım sınırlayıcısı devre dışı kalıyor. Çünkü akım transistörlerden geçiyor. Bunu e, ben bir şeyle korudum. Sigortayla korudum. Yaklaşık on üç amper bir sigorta. Şimdi arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi e, bu devrede e, transformatör yerine iki tane e, yirmi kırk volt e, olabilen batarya kullandım. E, bu ben yirmi volt olarak aldım. Fakat kırk volt e, oldu da olabilir. Seri bağlarsanız kırk volt, paralel bağlarsanız <clears throat> yirmi volt. Bu durumda e, her e, çıkış beş, iki buçuk amper olduğu için beş amper bir e, batarya, bataryadan alabiliriz. Bu birliği <clears throat> iyon enerji bataryası. Bu da yine aynı. E, bu beş amper bundan, beş amper bundan paralel e, bir e, sigorta sistemine geliyoruz burada. Açıp kapama için de bir anahtar var.
E, bu anahtarı e, emniyet olsun diye yaptım. Çünkü <clears throat> herhangi bir arıza olduğu zaman bataryalar direkt bir yerde kontak yaptığı zaman direkt bataryaya saldırıyor. Bu da e, hoş olmayan bir şey. Şimdi arkadaşlar devremizi, e, bataryayı paralel olarak bağlamış olduğum bu e, bataryayı e, açıyorum. E, tabii bu batarya yaklaşık e, beş on, on amper, on, e, on, yirmi volt, yaklaşık iki yüz wattlık bir enerji verir. E, bu da normal transformatörlerde bende iki yüz iki yüz elli wattlık transformatör yok. E, olmadığı için de bunları kullanıyorum. Daha yüksek. Normalde benim e, çok yüksek amperlere ihtiyacım yok ama bunu denemek maksadıyla yaptım. Görmüş olduğunuz gibi devreyi açıyorum. Devre önce e, bir sigortadan e, geçiyor. Burada e, kağıt üzerinde açıklamak icap ederse şöyle. E, burada e, her, onlardan önce size açıklayacağım e, başka bir husus var. Arkadaşlar, e, herhangi bir kişi bu devreden yahut e, yüksek amperli çıkış devreleri yaparsa burada e, hareketlenmesi kolay olsun diye deney olduğu için ben e, kabloları bu kadar uzun kullandım. Normalde bu kadar yüksek amperli e, yerlere daha kalın kablo ve kısa olması lazım. Zaten neticede bir kutuya konacak yaptığınız zaman e, bu akımların geçtiği kablolar kuvvetli olması lazım. E, yoksa bu kadar uzun kabloda akım düşüm yapar. E, buna dikkat edeceksiniz transformatör falan kullandığınız zaman. Tabii e, transformatör kullandığınız zaman redresör devresi, eğer e, on amper e, istiyorsanız redresör devresinde on amperi e, biraz rezerve bırakarak geçmeniz lazım. Çünkü her bir devre elemanından geçişte e, burada mesela gösteriyorum. E, burada transformatör otuz beş volt amper. E, <clears throat> bu bir deney için e, ya bu, bu, bu şeyi, bu gösterdiğim devreyi tam olarak yalnız elektronik tarafı karşılar. Çünkü ben batarya kullandım burada, transformatör yok. E, bunda e, <clears throat> bu bildiğimiz daha önceki videonun bir benzeri. Onda koruma sistemi vardı. Buna koymadım. Ee, daha, o çok karmaşık oluyor o zaman. Ee, bu bildiğimiz bir L M üç yüz on yedi devresi. Ee, burada e, herhangi bir kısa devre durumunda e, voltajı düşürmek için e, negatif e, polariteli diyot koydum. E, burada iki tane transistör kullandım. E, bunun ikisi, iki tane transistör e, Darlington M J yirmi beş sıfır bir olabilir. Fakat ben bunun olmadığı için bir tanesini B D üç yüz on iki kullandım. O da P N P paralel bağlandı. Şimdi devre bu böyle.
Evet, e, şimdi burada dikkat edeceğimiz husus, ayarlamak için potansiyometremiz var. Buradan ayarlayabiliyoruz. E, L M çıkışını ayarlıyoruz. Burada çıkışta bu giriş, e, giriş voltu. Bu da normalde aküler ben e, deneyler esnasında kullandığım için e, on sekiz volt, yirmi volttan on sekiz volta düştü. Tabii yavaş yavaş batarya azalıyor. Burada çıkış on iki volt verdim. Çünkü yüküm e, araba lambaları on iki volt üzerine. E, Burada bu on iki volt çıkış. Burada da e, amper ölçeği var. Şimdi yavaş yavaş devam edelim. Zaten bu arada e, sinyal duydum. Bu sinyal e, otomatik şeyin kapanacağını gösteriyor. E, Kullanılmadığı zaman yahut böyle boşta durduğu zaman kapanıyor. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz şimdi e, radyo lambalarından e, iki amper çeken bir lambayı açıyorum. E, evet, e, giriş on sekiz yetmiş, çıkış on iki virgül altı. Şimdi bu e, voltaj stabilizatörlerin en önemli özelliği düşürdüğünüz akımı e, e, fazla yükte bu on iki volta ayarladık mesela, on iki volttan aşağı fazla düşmemesi lazım. Evet, bizim şey gitti. Biz tekrar açalım bakalım geliyor mu? Evet, geldi. Evet, tekrar açtık, geldi. on iki volttan e, şimdi şu anda on iki volt çıkışımız, bir tek lamba yanıyor. E, bir virgül yetmiş iki amper. E, bu, <clears throat> bunun dışında ne söyleyebilirim size? E, yük <clears throat> önemli olan şimdi e, yaklaşık bir virgül iki ampere yakın bir e, çekimde herhangi bir düşüm yok. Boş olsaydı ne kadardı? Evet, boşta da e, yaklaşık e, sıfır beş volttan, yani beş volt bile değil, e, sıfır virgül sıfır beş volttan aşağı düşüm yapıyor. Şimdi e, açtık tekrar. Evet, e, sekiz, e, sıfır sekiz şu anda on iki volt sıfır sekiz. Bir lamba daha açalım. Fakat ben bu lambaları sonra tekrar, tekrar kapayacağım. Çünkü çok fazla enerji yakıyor. Ee, onun dışında transistörleri e, yakma ihtimali var. Çünkü e, kullanmış olduğum e, hemen hemen yarı yarıya wattını düşürüyoruz. on iki volt benim şey on yedi volttan on iki volta düşürüyor. Onun için şimdi bir tanesini yakıyorum. Evet. Ee, onu da yaktım.
Yaktık. Evet. E, yandı. Yükümüz. Amperimiz beş virgül beş virgül seksen altı. E, voltajımız on iki virgül on iki e, volt. Evet, üçüncüyü de yakıyorum. Onu da yaktık. Evet, e, yükümüz e, dokuz virgül seksen iki, yaklaşık on ampere yakın. E, voltajımız da hemen hemen hiç değişmedi. Ben şimdi bunları teker teker kapıyorum. Fakat batarya on beş volta düştü. Çünkü enerji harcandıkça düşüyor. Tabii o düşünce e, şeyde akım da düşüyor. E şimdi o bu, burada on amperi, on iki amperi bulmak mümkündür. Fakat e, ben şimdi on iki teker teker kapıyorum. E, farkındasınız. E, e, giriş voltajı on altı volta düştüğü halde çıkış voltajı stabil. Bu iyi bir değerdir. E, normalde e, yüke göre voltajın fazla değişmemesi lazım. Yükte voltaj fazla düştüğü zaman o devre çok iyi bir devre değildir. Bu görmüşünü bu durumda ben çok kullandım. Senelerdir de kullanıyorum. Tek başına kullandığım oldu. Ee, normalde hiç korumalı bir entegre ama e, yani e, çok kısa devrede e, tutulursa da yanabiliyor. Yahut iyi soğutulmazsa yanabiliyor. E, yapacağınız böyle bir devre size istediğiniz akımı verecektir. Yani çok da zor değil. Burada ben e, bunları korumalarını yalnız sigorta olarak e, hesapladım. Şurada sigorta var, C. E, çünkü bu korumaları e, daha korumalar biraz daha şemayı karıştırıyor. Daha önce paylaşmıştım zaten e, bu, bu şemayı. Bu şimdi e, videonun sonunda bu şemayı sizinle paylaşayım. Yani videonun sonuna ilave edeyim. E, sabit olarak siz buna göre kendinize plan çıkarabilirsiniz. E, evet. E, tahminim yeterli. E, e, videoda anlaşılmadığı zaman şey yapabilirsiniz. Bana soru sorabilirsiniz e, e, YouTube üzerinden. E, videoyu e, durdurup bu şemayı çizebilirsiniz. Zaten e, internette de e, aradığınız zaman yeteri kadar şema var. E, iyi günler arkadaşlar.